Ceza Muhakemesi Kanunu gereğince görevlendirilen müdafi ve vekillere yapılacak ödemelere ilişkin iki bin yirmi dört yılı tarifesi on üç Ocak tarihli resmi gazetede yayınlanmış ve artış oranı yüzde elli sekiz olarak belirlenmiştir. C M K ücret tarifesi kapsamında yapılan ücret artışı emeğimizin karşılığı değildir. Ayrıca mevcut ekonomik koşullarda artış demek dahi mümkün değildir. Bu konuyla alakalı gerek Türkiye Barolar Birliği'ne gerekse Adalet Bakanlığı'na sunulmak üzere Elazığ Barosu olarak kendi tespitlerimizi ve çalışmalarımızı daha önce de dile getirmiştik. Bugün yeniden söz etmek gerekirse C M K ücret tarifesinin K D V'den muaf tutulması gerekmektedir. Tarifenin halen belirli bir yüzdenin altında kaldığı ve iyileştirilmediğini düşünmekle birlikte asıl olması gerekenin C M K ücret tarifesinin avukatlık asgari ücret tarifesine eşitlenerek bir an önce revize edilmesidir. C M K beraat vekalet ücretleri konusunda mahkemelerin inisiyatifinden kurtarılarak kanuni güvence altına alınması gerekmektedir. Sonuç olarak avukatlık mesleğinin geldiğimiz noktada icra edilemez hale geldiği tüm meslektaşlarımızın malumudur. Ancak tüm sorunlarımızı şu an aktarmamız gerçekçi ve çözüm odaklı bir yaklaşım olmayacaktır. C M K ücret tarifesi özelinde şunları söylemek istiyoruz. Türkiye Barolar Birliği tarafından yüzde doksan oranında artış yapılması yönünde Adalet Bakanlığı ile sağlanan taslak metin üzerindeki mutabakata rağmen Maliye Bakanlığı tarafından bu taleplerin reddi ile yüzde elli sekiz oranında bir artış gerçekleştirilmiştir. Bu hususla alakalı olarak Türkiye Barolar Birliği tarafından Danıştay'da tarifenin iptali hususunda dava yoluna gidilecektir. Ayrıca on yedi Ocak Çarşamba günü olağanüstü olarak Ankara'da toplantı kararı alınmış olup eylem planı üzerinden tüm baroların görüş ve tavsiyelerinin aktarılacağı bir toplantı düzenlenecektir. Elazığ Barosu olarak C M K ücret tarifesi konusunda nihai olacağını düşündüğümüz on yedi Ocak tarihli toplantıdan sonra Türkiye Barolar Birliği ile fikir ve eylem birliği içerisinde kendi hakkımızı savunmaktan imtina etmeyeceğimizi ve gerekli tüm adımları atacağımızı kamuoyuna saygıyla duyururuz.